Motosiklet severler, dostlar, bu bölümümüzde Küba Black Cat'imizin e, motorunu top, e, toplayacağız. Sökülmüş motoru toplayacağız dostlar. Hadi buyurun. Bütün parçaları sökülmüş motorumuzu öncelikle güzelce bir yıkamasını yapacağız dostlar. Dostlar yıkama işlemini bitirdik. Yıkama, yıkama işleminden sonra da artık e, temizlik işlem şey conta kesme işlemimiz var dostlar. Efendim buyurun. E, glindirik contadan hemen onu söyleyeyim. E, yüz ellilik bir contayla e, orta ara contasını e, keseceğim arkadaşlar. Hazırlar da var ama sadece ben ara ve yan conta e, lazım olduğu için, iki parça lazım olduğu için tüm set almak istemedim. Bunu bu şekilde çözeceğim. Eğer siz etrafınızda bu contadan bulamazsanız bunun glindirik contayla kesileceğini bilin dostlar. Yani e, her zaman her şartta A, B, C planı mutlaka vardır. Efendim buyurun. Dostlar contayı kestim. Güzelce, gayet de güzel oldu. Sadece şu alt taraflarını e, çıkıntılı bıraktım. Çünkü çok hassas bir yerde. Çok hassas bir yerdeydi. Dolayısıyla e, onu motor kapattıktan sonra, iki bloğu kapattıktan sonra üzerinde keseceğim. Çünkü kırılmalar meydana geliyor. Şurasında çok hafif bir kırılma meydana geldi ama şu kısımdan zaten fazlasıyla tutacağı için herhangi bir problem yok. Bali ile güzelce contayı yapıştırdım. Normalde yapıştırmasanız olur ama contayı böyle rulo şeklinde kullandığım için conta kalkıyordu ve e, conta birazcık da artık gevremeye başlamış. Onu da söyleyeyim. Taze bir conta kullanmakta fayda var. Dolayısıyla motor takıştırırken yerinden çıkıp e, bizi sıkıntıya sokmasın diye böyle bir e, yapıştırma usulü yaptım. Yapıştırdığınız zaman da sızdırmazlık anlamında da e, daha güzel bir iş şey çıkar, e, kalite çıkar. Ama bu kez de motoru söktüğünüzde e, söküp temizlemesi zordur dostlar. Evet, şimdi dişlileri dizebiliriz arkadaşlar. E, ön dişliye, ön zincir dişlisine gelecek olan, yani şu kısma gelecek olan yer tam da şurası. E, pullarını, ıvırlarını, zıvırlarını kaybetmiyoruz, düşürmüyoruz, düşürmeden. E, dişinin çalışacağı grup grup dişisi de şey priz direkt dişisi de bu şekilde. Dişliler şöyle girecek. Önce bunu sokacağız, sonra da e, yerine bunu sokacağız arkadaşlar. Dişlerimizi tam anlamıyla oturttuk. Bunun için böyle bir e, takviye sarısı gibi bir şeyler var. Ee, çekiç metale vurduğunuz zaman malzemeye vurmayacak e, tak, şeyler var. Takozlar ya da böyle plastik tokmak kullanabilirsiniz. Şimdi vites e, topunu takacağım. Vites topunu takarken uçlarını falan böyle yağlıyorum. Ee, yağlaya yağlaya takıyorum. Vites topunu taktım. Hilallerin sırası şöyle. Şu hilal en altta. Bakın. Şu hilal en altta. Küçük olan ortada. Ee, diğeri de en üstte olacak şekilde. Bakın şöyle göstereyim size. Evet. Bu sırayla hilallerimizi yerine takacağız. İster e, şimdiden takın, ister e, yağlaya yağlaya takın ama ta- mutlaka takarken dişleri yağlamayı ihmal etmeyin. Taktıktan sonra da her biri her biri bakın şurada e, topun üzerinde kanallar var sırasıyla üç tane. Her üç şey için e, vites için üç tane kanal var. O kanallara denk getirerek hilalleri de birazdan taktıktan sonra göstereyim geçtiği yerleri. Evet. Bakın geçtiği yerler bu şekilde. Ortadaki de bu şekilde dostlar. Şimdi e, hilalin milini takıyoruz. Evet. Blok üzerinde hilali taktıktan sonra arka tarafta, alt tarafta bloğu geçen yeri var arkadaşlar. Orayı taktıktan sonra ee, evet hilalin birini ters taktık. Evet arkadaşlar bakın tam topuza oturduğu e, şekil bu şekilde. Tam şu hilallerin arka, evet geri geri geldi. Hilallerin arka tarafından topuza bu şekilde tam sağlıklı şekilde bakın. Bakın sırasıyla bir, ikinci kanal ve üçüncü kanala bu şekilde oturdu.
Selamünaleyküm.
Şimdi aleykümselam. Arkadaşlar conta işinden vazgeçtim. Bunun arasına conta kullanmayacağım. Çünkü conta kullandığınız zaman grup dişisi e, şey e, grup dişisi priz direkt e, ve krank çok fazla boşluk yapıyor. Ben sökmediğim için de arasında conta var mıydı yok muydu bilmiyorum. Japon motorların çoğunda arasında conta olmaz zaten. E, dolayısıyla ben bunu contası takacağım. Buralara bali sürerek e, baliyi sürüp iyice kurutacağım. Ondan sonra takacağım. Şimdi kolçak sistemini takalım. Krankı taktım. Krankın da e, Bu işlemleri yaparken de tabii sürekli en azından bir on defa söktüm taktım arkadaşlar. Boşluklarına baktım, vites geçişlerine baktım. E, Krank'taki boşluğa baktım. Krank'ta boşluk vardı. A, e, arkası e, altına e, bilyanın altına e, Raynel pul dedikleri, ismini tam telaffuz edemiyorum. O puldan, çelik puldan kullandık vesaire. Şimdi takıştırma vakti geldi. E, kolçaklı bir model olduğu için kolçağını da e, takmamız lazım.
Aşağıda.
Kolçağını ne yapmışız? Evet. Kolçağını şöyle koyalım. Şuraya denk getireceğiz. Şöyle denk getirip şu arkadaki vidasını sıkacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, balini sürelim. Sürdük. Şimdi bloğumuzu güzelce kapatabiliriz. Kapatabiliriz. Yalnız kolçağı güzelce tam yan duruyor. Yan durunca bir kişinin alttan deliğine bakması lazım. Ee, o şekilde e, kapağımızı yerine, bloğumuzu yerine güzelce oturtup sıkacağız dostlar. Hadi bakalım. İnşallah e, buradan yağ kaçırma ile ilgili sıkıntı yaşamayız. E, conta ile ilgili çok mücadele verdim. E, daha incesini kestim, bir ilk kalını kestim falan. Ama contayı kabul etmedi. Dolayısıyla bazı motorlar contasız olur. E, conta koyduğunuzda da pul mul atmanız gerekir. İnşallah böyle bir sıkıntı bir daha yaşama, yani yağ kaçırma ile ilgili sıkıntı yaşamayız. Efendim hadi buyurun takıştıralım. Evet, vites topunun tam karşılığı olan şu parçasını da e, şuradaki tırnağına denk gelecek şekilde oturtuyoruz. Onluk sekiz metrik civatasını güzelce görüşürüz. Kendine iyi bak. Teşekkür ederiz. Evet, vites topunun bakın şöyle bir parçası var. O parçanın yayı şu, şu tarafın yayı gövdeye gelecek. Ee, şu kısım, şu girintili kısım, şu çatal kısımda e, şuraya gelecek şekilde bakın şu vidanın tam olduğu yere şöyle denk getirip oturtup şu parçayın ucunu şuraya denk gelecek. Yani biz vitesi her e, şeyini aldığımızda, her viteste ya da boşa aldığımızda tam olması gerektiği yerde durabilmesi için e, icat edilmiş e, bir sistem arkadaşlar. Güzel bir parça. Bunu yerine şöyle güzelce tutturalım, sıkalım dostlar. Evet arkadaşlar, şu e, vites milini de takalım. Vites milinin altında şöyle bir pul var. Tamam, vites milinin e, yapısı da bu şekilde. Bu vites milinin yayı da bu. Evet, şöyle oturtalım.
Sanma ki hikayesi şu titreyen dalların. Evet. Şimdi bu aşamada ben ee, viteslerini motosikletimi kontrol etmek istiyorum. Yani ben boştayken bunu e, defalarca kontrol ettim. Vites geçişlerini kontrol ettim, baktım ettim ama bir daha kontrol edip kontrol ede ede toplamak istiyorum. Şimdi vites kolunu taktım. Vites kolunu taktıktan sonra e, nasıl kontrol edeceğiz? Arkadaşlar bakın, bir elimle şurayı çeviriyorum. Bir elimle vitesi atıyorum. Bakın bire geçti. Şu anda bir yukarı alıyorum. Bakın boş. Şura, şu, burayı çevirirken bura boşta. Sonra çevirirken evet yukarı aldım iki. Bir daha yukarı aldım üç. Evet. üç. Hadi. Bu yandan iyi çevirebilmemiz lazım ki. Heh. üç. Şu dört. Şu beş arkadaşlar. üç. iki. Aa, yayını çıkarttırdık arkadan. Evet, bu şekilde böyle indire indire tek tek kontrol ediyoruz. Viteslerin hepsine geçtiğine emin olduktan sonra da ee, bu kontrolden sonra da devam ediyoruz. Bu arada kolçağını da kontrol ettim. Kolçağını da takıp marşa bastım. Şurayı böyle çevirttirmesi lazım. Hepsini böyle yavaş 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 kontrol ede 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 gidiyoruz. Yoksa e, üstün körü toplar da e, motoru kapatırsak yukarıda tekrar en son kapattığımızda sıkıntı yaşayabiliriz dostlar. Bir de burada size, size şunu göstereyim. Bakın şu ee, şurada bir yay var arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Şu yay. O yay şuraya geçecek. Şu metale geçecek ki ee, bu oraya vitesi siz bastığınız zaman yukarı gitsin diye. Yukarı asıldığınız aşağı gitsin diye. Tam oranın oradaki o yayın e, şu alüminyuma geçtiğine emin olun arkadaşlar. Şurada bak parlayan yer var. Sonradan ucunu oraya geçtiğine emin olun. O parça da şöyle göstereyim size. Ee, şu iki tane yay var ya, iki tane e, yan yana duran yay tam da şuraya geçecek arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, dişimizi de takalım. Arkadaşlar dişini takması çok basit. Dişini tırnaklar tırnaklarına denk gelip kanal kanalına denk getirip şu Evet, heh, şu parçasını şöyle çevirdik. İki tane sol cıvatası var. Cıvatasını tutturduk. Ve ondan sonra güzelce sıkacağız arkadaşlar. İşte bu da bu kadar basit. Evet. Debriyaj tarafını toplamaya devam ediyoruz. Ön dişlimizi takıyoruz. Ön dişlinin e, debriyaj tasıyla çalıştığı izi takip ederek, benimkinin izi bu tarafta. Evet, dişlimizi güzelce yerine oturtalım. Üstünün pulunu koyalım. Güzelce sıkalım arkadaşlar. Evet, bunun için orijinal lokmasını kullanacağız. Tamamdır dostlar. Evet, debriyaj balatamızı, debriyaj tasımızı daha doğrusu yerleştirdik. Kalın pulumuzu iz yaptığı tarafa doğru, fark etmez, istediğiniz gibi koyabilirsiniz ama söktüğüm gibi takıyorum ben. Prensiptir, alışkanlıktır. Siz de aynını yapabilirsiniz. Ee, balataların şu kısmını, şu kısımlarını şuradaki kanallara, içinin freze kısmını da frezenin e, çizgilerine denk gelecek şekilde balatamızı oturtacağız. Evet. Üstünün gevşemez konikli rondelesinin konik kısmını aşağı getirerek, şu rakamlı kısmını yukarı getirerek güzelce sıkalım dostlar. Evet. İşlem tamam. Yaylarımızı ve üstünün diğer malzemelerini hemen yerleştirelim. Evet, şu bilye sizde belki çıkabilir. Ee, çıkarsa endişe etmeyin. Tekrar yerine takacağız. Ee, debriyaj milleri, burçları ve debriyaj bilyesi şeklinde üç parçamızı arkaya koyduk. Hemen elle tutturuyorum bütün baskı balatanın yayların, şey, e, yayların vidalarını.
Bunlar tam sıkılıyor. Gevşek bırakılmaz. Buradan ayar yapılmaz. Tam sıkı olacak ki yoksa gevşer. Evet. Evet. Debriyaj bilyası, burcu ve mili arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatabiliriz dostlar. Motorun ikinci bir yağ filtresi var. Bu yağ filtresini de şöyle koydum. Üstünün yayı var. Şöyle bir kapağı ve uzun ta şuraya saplanan bir cıvatası var. Şöyle dik bir şekilde o-ring contasının sağlam olduğunu emin olduktan sonra şöyle dik şekilde üstünden bastırıp geri kaçırttırmadan bu kapağımızı da böyle kapatıyoruz arkadaşlar. Evet, sıra, sıra geldi üst kapağa. Üst kapakta e, triggerle ilgili şey, eksantrik zinciriyle ilgili problem yaşadığı için e, siboplarını eğmiş. Siboplarını yeniledim. Siboplar bakın şöyle kafaları şöyle eğri dönüyor. Evet, kafasını görüyor musunuz? Eğilmiş. Siboplar alıştırmak için e, alıştırma pastasıyla silin şeylerimizi, subaplarımızı tek tek alıştıracağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Siboplarımızı güzelce alıştırdık. E, sibop lastiklerini de e, taktık. Arkadaşlar artık siboplarımızı yerine yerleştirip işimizi bitirelim dostlar. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi e, sekman pistonumuzu üst silindir e, teşkilatını takmaya dostlar. Hadi başlayalım.
Evet, silindir kısmını hallettik. Şimdi de ateşleme sistemini, sol taraftaki ee, sargı sistemini takıştıralım dostlar. Haydi bakalım. Evet dostlar, ilk marş, ilk heyecan. Hadi koçum. Evet, yeni yapılmış motora bu kadar gaz verilmez ama beni çok uğraştırdı. Çok. Ee, evet dostlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışma için Murat Anlı otuz üç Instagram adresini takip etmeyi, kanalımıza beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.